T Y P İşkur İş İlanları kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu kanal üzerinden her gün sizlerle güncel aktif iş ilanları paylaşımları yapıyorum. İş ilanı arıyorsanız kamuda ya da özel sektörde çalışmak için mutlaka kanalıma abone olup beni düzenli takip edin ki istediğiniz türde iş alımları olduğunda kaçırmayın arkadaşlar. Şimdi e, videoların altına yaptığınız yorumlardan yola çıktığımı söylemiştim. Yurt dışı iş ilanları arayan arkadaşlar var. Onlar için şimdi bir video geliyor. Evet, Avrupa'da yirmi sekiz bin pound, iki yüz bin T L aylık maaşla iş imkanı demiş. Şimdi hep birlikte detaylarına bakıyoruz. Birleşmiş Milletler Viyana Ofisi nezdinde kendi bünyesinde istihdam etmek üzere sözleşmeli sekreter alımı yapılacağını duyurdu. Koşullarına bakalım. Başvuru yapacak olan adayların Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekiyor. Temsilcilik tarafından yapılacak olan sınavda kırk bir yaşından gün almış olan adayların başvuruları geçersiz sayılacak. En az lise mezunu veya dengi bir okuldan mezun olmuş olmak gerekiyor. Bakın sadece lise mezuniyeti arıyor. Müracaat ed-, edecek olan erkek adaylar için askerlik hizmet görevini tamamlamış olması şartı aranıyor. Sağlık kurulu raporuyla her iklimde görev yapacağını belirlemeniz gerekiyor. Bakın sekreter diye, bayandır diye düşünmeyin arkadaşlar. Erkek adaylar da kabul ediliyor. Ayrıca sadece lise mezunu olma şartı var. Tekrar söyleyeyim. Evet, sağlık kurulu raporu dedik. Devlet tarafından verilmiş olan kamusal haklardan mahrum bırakılmış olan adayların müracaatları geçersiz sayılacaktır. Adli sicilinizin temiz olması gerekiyor yani. Adayların çok iyi derecede Türkçe ve İngilizce bilmesi gerekiyor. İkinci yabancı dil olarak Almanca da tercih sebebidir demiş. Şimdi yurt dışı ilanı olduğu için arkadaşlar tabii ki yabancı dil bilenler tercih sebebi olacak. Bir de üstelik e, sekreter alımı olduğundan dolayı yabancı dil haliyle e, bilenler için de seçim yapılacak. Evet, bakalım müracaat koşullarına. Özgeçmiş istemişler. Türkiye Cumhuriyeti pasaportuna sahip adayların pasaport örneğiyle işlem görmüş sayfaları, nüfus cüzdanının aslı, diploma, erkek adaylar için askerlik durumunu gösteren belge ve son altı ay içinde çekilmiş bir fotoğraf kurum tarafından istenmektedir demiş. Evet, yayınlanan bu ilana başvuru yapmak isteyen adaylar için başvurular alınmaya başlandı. Adaylar başvurularını altı Ocak Türkiye saatiyle demiş. altı Ocak iki bin yirmi üç saat yirmi üç elli dokuza kadar tamamlamış olmaları gerekiyor arkadaşlar. Başvurular online yapılacaktır. Başvurular E-Devlet sistemi üzerinden Dışişleri Bakanlığı Kariyer Kamu İşe Alım sekmesinden veya Kariyer Kapısı adresi üzerinden online olarak alınacaktır. Bunu tekrar söylüyorum. Başvurular online olacak. E-Devlet sistemi üzerinden giriyorsunuz. Dışişleri Bakanlığı Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım sekmesinden ve Kariyer Kapısı adresi üzerinden online olarak başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Adaylar başvuru belgelerini dokuz Ocak iki bin yirmi üç tarihine kadar T C Birleşmiş Milletler Viyana Daimi Temsilciliğine, Rennweg on yediye üç bin otuz Viyana, Avusturya adresine elden veya posta yoluyla ulaştırmaları gerekmektedir. Postada meydana gelecek gecikme ve kayıplardan başvuru yapan aday sorumludur demiş. Başvuru sürecinden sonra adaylar Birleşmiş Milletler Viyana Ofisi nezdinde Türkiye Daimi Temsilciliği Viyana, Avusturya adresinde yazılı ve sözlü olmak üzere iki aşamalı sınava tabi tutulacaklardır demiş. Evet. Şimdi yurt dışı iş ilanlarını bekleyen arkadaşlar içindi bu ilan. Umarım işinize yaramıştır. Ama bundan farklı da e, yurt dışı iş ilanları olursa mutlaka sizlerle kanal üzerinden paylaşacağım arkadaşlar. E, şimdi bu e, ilan size uymadıysa eğer, şu anda pek çok aktif iş ilanı var arkadaşlar. E, mesela Devlet Demiryolları şu anda yüz kamu işçisi alımı yapıyor. Bunun dışında AFAD'ın bir yüz personel alımı yine kamuya alım ilanı var. Şeker fabrikası şu anda bir alım yapıyor yine. Arkadaşlar güncel aktif iş ilanları var şu anda başvurabileceğiniz. Bunları kaçırmamak için ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone olup beni her gün takip ediyorsunuz, dinliyorsunuz. İlanları kaçırmamış oluyorsunuz. Ayrıca videonun altına bıraktığım linkleri inceleyin arkadaşlar. Orada da farklı iş ilanları olabiliyor. Onları da bir incelerseniz sizin için iyi olur. Evet, şimdilik benden bu kadar. Hepinize kolay gelsin diyorum. Umarım en kısa zamanda dilediğiniz işlere yerleşirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.